Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Aras. Arkadaşlar bugün sizlerle çok güzel bir video ile karşınızdayım. Ee, arkadaşlar ben neden e, bayağıdır e, şey normal video atmıyordum, shorts videosu atıyordum. Tabii ki sizin için Royal Pass aldım arkadaşlar. Onu kasıyordum arkadaşlar. Yeni sezon alsam daha çok severdiniz ama arkadaşlar yapacak bir şey yok. Şimdi arkadaşlar e, onu aldım. Şu üstteki şeyleri toplayalım bir. E, tam yirmi dört bin iki yüz kupa olacağım arkadaşlar. Videoyu başlattım burada. Neyse arkadaşlar şimdi hemen alalım. Arkadaşlar çok merak ettim ya. Amber alacağız arkadaşlar bu bölümde. Bakın yukarıda gelen şeyle alınan Amber'ı alıyoruz. İşte bu be. Ver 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 abim, ver ver. Arkadaşlar burayı geçmeyeceğim. Royal Pass'ta hiç videoyu durdurmam. Çünkü adı üstüne Royal Pass ya. Bu oyunda Royal Pass almayı çok seviyorum. Aslında toplam da üç kere falan ya da iki kere almışım da. Neyse. Hadi Amber alalım be. Aha bin geldi. M, M. Ne? Star yolunda açtığın savaşçıya kredi ekleyebilir veya şöhret almayı tercih edebilirsin. Anlamadım arkadaşlar, bırakıyorum bunu. Ve M, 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 Amber, Amber, Amber. İşte bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Amber. Bir ekran kaydı aldım arkadaşlar. Video şey yapacağım. Ee, ondan dolayı Amber. İşte bu. Amber arkadaşlar çok istiyordum. Ona kasıyordum ve aldık Amber'ı sonunda. Yeni bir gizemli sa- Ne gizemlisi abi ya? Ha gizemliyi ne yapacağım ben? Bu ne? Ee, Miko'yu mu seçsem acaba? Acı ben Miko'yu seçmek istiyorum. Ben bunu seçeceğim. Alan kontrolü, ufak tefek kendini gösterebilir, inanılmaz bir grip enelim. Ben bunu seçtim ya, çok umurumda değil. Şimdi üsttekileri toplayalım. Elmas melmas bunları toplayacağım arkadaşlar. O star hediyelerini biriktirip açacağız şimdi. Şunları toplayalım hemen. Hemen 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 abi hemen.
Abi altında da şu şeyi göstermişti. Bir sürü rozet ve elmas kazandım arkadaşlar. İşte bu be. Arkadaşlar bir şey çıkacak mı onu bilmiyorum. Arkadaşlar bu arada em, durun ben bir elliye geleceğim şu anda. Orada bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bilenler var mı yorumlara yazsın. Durun arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var arkadaşlar. Heh tamam gelmiş bunlar. Arkadaşlar ben bu ha, kutuları açınca veriyor. Lan. Pas kostümü. Vermeyecek mi pas kostümlerini? Şurada arkadaşlar otuz elmas vereceğim çünkü görev tamamlayacak şeyim kalmadı. Neyse arkadaşlar. Ee, şimdi başlayalım şuralardan. Şuradan başlayalım. Şimdi arkadaşlar açıyoruz. Bir şey çıkmadı. Neyse bir şey olmaz. Çıkmadı. Arkadaşlar bunlardan bir şey çıkacağını çok ummuyorum yani. Çünkü hiçbir şey çıkmıyor. Bu ne? Abi çık ya. O kadar boşuna mı uğraştım ben ya? Star hediyesinden ne bekliyorum ki zaten ya? Abi bir şey ver bari ya. Lan bir şey ver bir şey. Lan abi kırk üçe geldik. Hadi ver artık. Ya Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah. Ya Allah'ım ya Resulullah. Lan duaları da karıştırdım bak. Ha, ver artık ya. Neyse arkadaşlar şimdi efsane açıyoruz. Ak, bak arkadaşlar. Bak kesin bak. Ee, hiper şarj ya da ee, neydi? Neyse unuttum adını, onlardan biri gelecek. Bakın bize efsaneden bir şey çıkar mı ya? Çıkarmış arkadaşlar. Ne çıktı? Yeni kostüm. Daruma Mary. Bu karakter neydi lan? Ay güzelmiş. Bunu da foto çekeyim. Şeyde ekleriz arkadaşlar. Hemen abicim çık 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 hadi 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 hadi. Böyle bir bok çıktı arkadaşlar. Güzel ama baya güzel aslında. Şimdi şimdi ko lan o bunu vermiyor mu? Bunda mı? Bunu veriyor ama. İşte bu. Veriyor. İşte bu. Melek kostüm. Yok, yeni kostüm. Melek Larry ile Larry. Çok güzel be. Yeni kostüm. Melek Larry ile Larry. İşte bu. Arkadaşlar ben bu e, Larry ile Larry'nin lan dur ya, ekran kaydı çekemedim. İşte arkadaşlar üç tane kostüm var ya, üçünü de verecek sanmıştım ama tek bunu verdi. De ekran kaydı alamıyorum.
Ekran kaydı alsana oğlum. Aldım. İşte bu. Arkadaşlar bayağı çıkarttık. Aslında çok bir şey çıkartamadık arkadaşlar. Neyse canımız sağ olsun. Arkadaşlar yeni gelecek. Aa, dur bir şey mi unuttum? Ya bunu nasıl alacağız şimdi? Star yolunda at, açtığın savaşçıya kredi ekleyebilir ve şöhret almayı tercih edebilirsin. Şöhret. Emin misin mi? Arkadaşlar bekleyin. Star yolunda açtığın savaşçıya kredi ekleyebilir veya şöhret almayı tercih edebilirsin. Arkadaşlar bekleyin, ben bunu bir arkadaşlarıma sorayım. Siz zaten bunu şey yapmayacaksınız. Arkadaşlar ben şimdi abime sordum. Ee, ben ona yazdım. O bana cevap vermedi. Arkadaşlar bakın. Yazdığına bakın. Star yolunda açtığın savaşçıya kredi ekleyebilir veya şöhret almayı tercih edebilirsin diyor. Arkadaşlar şöhret diyor. Ee, buradaki belki bir dahaki sezon böyle bir şey olacak olmaz da bilmiyorum. Yani Royal Pass <laughs> verebilir mi? Çok saçma düşündüm ama bilmiyorum arkadaşlar, ondan bir şey demeyeceğim. Neyse de şu Star hediyesinde bir tane bir şey gözüküyor. Yani o bu. Neyse arkadaşlar video da böyle oldu. Bekleyin arkadaşlar, abim yazmış. Arkadaşlar abim yazdı şimdi. E, abim de bilmiyorum dedi. Eve gelince bakarız dedi. Yani ben açmayacağım şöhret falan dediği için. Şimdi arkadaşlar çıkarttığım kostümleri göstereyim size. İlk önce Amber, Amber, Amber. Şuna bak be. Billuruna kurban. Ben bunu direkt on üç seviye, on bir seviye yapacağım arkadaşlar. Ha çok seviyorum bu adamı ben ya. Çok billurlu bir adam. Pardon arkadaşlar. on bir seviye. Adamla daha maç yapmadan on bir seviye yaptım lan. Büyük adam, büyük. Oğlum çok güzel ya. Amber çıkarttık arkadaşlar. Başka ee, bekleyin bulayım. Arkadaşlar bir de bunu çıkarttık gördüğünüz gibi. Arkadaşlar ben bunun adını biliyorum. Ama şimdi unuttum. Ben Brawl Stars'çı bir adam değilim abicim ya. Daha karakterliğin adını bilmiyorum. Şöyle arkadaşlar kostüm. Arkadaşlar Brawl Stars'ta da şunu anlamıyorum ben. Niye bütün karakterlerde çarpı var bakın. Şurada çarpı. Bakın şimdi bunda. Bunun kendi şeyine bakayım. Bakın şimdi.
Yokmuş arkadaşlar. <laughs> Neyse. Yokmuş. Boşa şey yedik. Lan oğlum dur bir ya. Şimdi Larry ile Larry arayalım. Ve arkadaşlar. Ve arkadaşlar şunu bak. Şuna bakın. Şuna bakın ya. Larry ile Larry. Arkadaşlar bunu da on bir seviye yapayım mı? Yapmayacağım. Bunu çok sevmiyorum çünkü. Neyse arkadaşlar. Ay durun arkadaşlar, ben şu sesi duymanızı istiyorum. Bekleyin bakın. Larry ile şeyin girince sese bakın.
This will be a great day.
Adamı seveceğim diye bir his getiriyor bu ses. Çok güzel bir ses. Ee, sonra başka bir şey çıkartmadık. Arkadaşlar şimdi videoyu böyle on dakika olmuş zaten. on dakikada da bitirecek adam değilim ben. Bunu biraz arkadaşlar Amber'la oynayalım, bir tanışalım Amber'la.
Fire extinguisher?
Bir arkadaşlar savaş topu oynayalım. Amber'ım be. Arkadaşlar ben bu adamı çok seviyorum ya. Çok güzel bir adam ya. Adam. Çok güzel bir adam. Çok seviyorum bu adamı ya. Benim kaç alt. Aa. Oğlum ben ne zamandır oynamıyorum. Şunun güçlülüğe bak ya. Oyundaki en güçlü karakter abi ya. Tartışmasız. Ama gol yaptı.
Muy caliente.
Arkadaşlar ben karakteri deniyorum zaten. Onlar full yener. Bak bak bak, karakterin bir luluğa bak ya. Pardon arkadaşlar. Uhu! Oğlum karaktere bak ya. Arkadaşlar sizin en sevdiğiniz, e, e, en istediğiniz karakter çıkması ne? Arkadaşlar benim eskiden ben iki bin on dokuzda da oynuyordum bunu.
And the burning continues.
O zamanlar bayağı küçüktüm. Arkadaşlar o zamanlar sen ne var bak. Şu anda da var biliyorsunuz hepiniz zaten. Sen ne arkadaşlar? Çok istiyordum bak. Şu Amber kadar istiyordum. Amber'dan daha fazla istiyorum. İstiyordum o zamanlar. Ama bir türlü çıkmıyordu.
And the burning continues.
Ben de sonra onda çok sevmemeye başladım. Şimdi bu da arkadaşlar. Bunu da aldık. Allah şükürler olsun. Çok iyi karakter ya. Abi tartışmasız oyundaki en güçlü karakter ya. Şu vuruşlara bakın abi ya. Çok iyi ya. Arkadaşlar maçla alakalı konuşmuyorum.
Burning continues.
Çünkü daha şey bir rütbeyiz. Ondan bot bunlar. Uhu, uhu.
Ya salağa bak, atamadı, özürlü ya. Pardon arkadaşlar. Ya Sabri sen ver bana. Sabri ne yapıyorsun? Ya özürlü müsün sen? Vallahi özürlü bu ya. Özürlü doğmuş adam. Ya özürlü. İlla ben attıracak şerefsiz. Arkadaşlar bu videoyu çok izleneceğini düşünüyorum. Sizce arkadaşlar?
Muy caliente.
İnşallah izlersiniz arkadaşlar. Bir maç daha atalım arkadaşlar. Arkadaşlar arkadaşlar. A- arkadaşlar bir videoda kaç tane arkadaşlar diyorumdur acaba? Arkadaşlar arkadaşlar arkadaşlar. Tarif edilmez. Hadi bakalım.
And the burning continues.
Beş.
Feel the heat.
Oğlum Amber ne biçim karaktersin sen ya? Abi ya en iyi karakteri misin? Ne yapsın be? Dur ya bir yakayım şunları da hasar vereyim ben. Nursin Pro. Nursin Crow. Oğlum baksana ya. Duruyorsun öldürüyorsun adamı. Bu Amber'ınız varsa arkadaşlar en büyüğü sizsiniz. Yeah bebeğim. Oğlum bunlar rahat kupa kasarsın lan. Bir seviye ya. Arkadaşlar az bir rütbe ya. Aslında bu bayağı otuz rütbe de olsa kasarsın sen. Karakter çok iyi. Üste ve yirmi dört bin iki yüz kupa olduk arkadaşlar. Arkadaşlar bir haftaya ya da iki haftaya gizemli yani e, yirmi beş bin kupa olurum. Bu, bu arada buradan Rüzgar'a selamlar. Arkadaşlar beni eskiden takip edenler bilir. Ona çok maç yapmıştık. Artık arkadaşlar tatile gelecekmiş. Ee, ikinci dönem tatili mi yoksa şey tatili mi bilmiyorum. Tatile gelecekmiş. Arkadaşlar onlar İstanbul'a taşındı ondan dolayı. Öyle bir soru ki. Lan Sabri sen ya. Sabri sen ya. Aa, Amber. Bir tane daha Amber varmış lan.
Muy caliente.
Oğlum konuşmayın. Vur abi, vur vur vur. Oğlum ne güzel karakter ya.
Wow, so much heat.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi müthiş bir karakter ya. Aa, Star hediyesi alalım hemen. Daha gelmedi mi Star hediyesi? Yeah.
Oha, bin altı yüz mü? Yuh. Neyse arkadaşlar, şimdi e, bitirelim mi burada? Bence bitirelim ya. Arkadaşlar uzadı biraz video. Neyse arkadaşlar, bu videoyu bayağı izleyeceğinizi düşünüyorum. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bir abone olup like atmayı unutmayın. İnşallah çok izlenir arkadaşlar. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.